Merhaba. Donald Duck, <laughs> pardon, Donald Trump başkan oldu. İlk icraatı da bir şova dönüştürdüğü imza töreni kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'ni Paris İklim Anlaşması'ndan çıkartmak oldu. 200 ülkeyi bir araya getiren Paris İklim Anlaşması 2016'da yürürlüğe girmiştir. Küresel sıcaklık artışının sanayi öncesi dönemdekine kıyasla 2 derecenin altında tutulmasını, tercihen 1,5 derecenin hedeflenmesini öngörmektedir. Her ülkenin karbon emisyonunu azaltma hedefini kendisinin belirlediği anlaşma uyarınca zengin ülkeler iklim değişikliğine uyum sağlayabilmeleri ve yenilenebilir enerjiye geçmeleri için yoksul ülkelere yardım etme taahhüdünde bulunmuşlardı. İşte Trump ülkesinin hem bu taahhüdünden hem de karbon emisyonunu azaltma yükümlülüğünden caymıştır. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmasına benzer bir durumdur. Bu kararın diğer ülkelere, özellikle Çin'e yansımaması da olanaksızdır. Tanrı dünyayı korusun diyelim. Başlıkta size dünya donacak mı yoksa yanacak mı diye sordum. Bunun nedeni artan küresel ısınmanın bir yan etkisi olarak Avrupa'nın yakın gelecekte Sibirya'ya dönüşmesi olasılığının bulunmasındadır. Bir diğer neden de bazı bilim adamlarının yeni bir buz çağına girilmek üzere olduğunu ifade eden bilimsel makalelere imza atmalarından kaynaklanıyor. Gelin bu iki durum nasıl gerçekleşebilir? Eski tarihli gazete küpürleri üzerinden anlamaya çalışalım. İlk gazete küpürümüz 28 Ocak 1999 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nden. Küresel ısınmanın böylesi erken bir tarihte olası sonuçlarının değerlendirildiği bir yazı bu. 21. yüzyıl içerisinde denizlerin 6 metre yükseleceği, Antarktika'nın tümünün erimesi durumunda ise bu yükselmenin 60 metreye ulaşacağı belirtilmiş. Bilim adamları küresel ısınmanın insanlık tarafından yaratıldığını söyleyerek iklim değişikliğinin büyüklüğü kadar hızının da önem taşıdığını vurgulamışlar. Küresel ısınmanın etkileri en çok kutup bölgelerinde görülüyormuş ve bu bölgelerdeki ısınma artışı dünya ortalamasının 2 katı oranında bulunuyormuş. Oysa kutup iklimi hakkında yapılan bilimsel araştırmalar buralarda iklimin son 6000 yıldır değişmediğini ortaya koymuş. Yazının sonunda Avrupa'ya dönük uyarıdan da söz ediliyor. Doktor Tim Naish şunu söylemiş. Buzlar eridiğinde inanılmaz şeyler olabilir. Özellikle Avrupa'da bir mini buzul çağı yaşanabilir.
Şimdiki kupürlerimiz ile bu olasılığın nedenine bakacağız. Bakın iki kupür yan yana. Birisi yine Cumhuriyet Gazetesi'nden 2 Aralık 2005 tarihli, diğeri de sanıyorum yine buna yakın tarihli bir diğer küpür. Bu gazete kesiklerinde Avrupa'nın kuzeybatısındaki iklimin ılıman olmasını sağlayan esas etmenin Atlas Okyanusu'ndaki Gulf Stream sıcak su akıntısı olduğu açıklanıyor. Ünlü İngiliz bilim dergisi Nature işte bu akıntı sisteminin değişmekte olduğuna dönük araştırma sonuçlarını yayınlamış. Buna göre bu akıntı debisi son 50 yıl içerisinde %30 azalmış durumdaymış. Gulf Stream akıntısı Meksika körfezinden İngiltere'ye doğru akıyor ve dünyadaki bütün nehir sularının yaklaşık 100 katı civarındaki bir su kütlesini günde 97 kilometre hızla hareket ettiriyor. Böylece sıcak iklimlerin sıcak suları Kuzey Atlantik'e doğru sürükleniyor ve yalnız İngiltere'nin değil Avrupa kıtasının da ılıman olmasını sağlıyor. İşte 100 yıl içerisinde eğer buzulların çözülmesiyle okyanusa soğuk su akışı hızlanır ve Atlas Okyanusu'ndan Norveç'e kadar uzanan sıcak su akıntılarının etkisi kesilecek olursa bu durumda sıcak su akıntısı da Cebeli Tarık üzerine inebilir ve Akdeniz bölgesi iyice kavrulurken Doğu Avrupa'da ise sıcaklık 4 dereceye yakın oranlarda düşebilir. Size 4 derece az gelmesin. Ortalamalar üzerinden hesaplanan bu değer çok büyük iklimsel değişiklikler anlamına geliyor. Öyle ki Le Figaro gazetesinde çıkan habere göre 100 yıl sonrasının Paris ikliminin günümüz Sibirya'sına benzeme riski bulunuyor. Diğer yandan dünyanın geri kalanında ise küresel ısınmanın sıcaklık dalgaları halinde hükmünü sürdüreceği bir diğer felaket resmi çiziliyor. Buna göre önlem alınmaması durumunda ki Donald Trump'ın, dak olmayan Trump'ın son eylemi bu olasılığı güçlendiriyor. 100 yıl içinde atmosferdeki karbondioksit oranı iki katına çıkacak ve sonuç olarak dünyanın ortalama ısısı da 1.1 ila 3.3 santigrat derece arasında artış gösterecek. Bunu yaşamaya çoktan başlamış durumdayız. Nitekim 20. yüzyıl içerisinde küresel ısı ortalaması 0.55 santigratlık bir yükseliş kaydetmiş durumda. Bu tür felaketler kapıyı çaldığında insanlar dine sarılıyor elbette. 90'ların ortalarından kalma bu gazete küpüründe zamanın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olan Bill Clinton'ın da okuduğu ifade edilen bir kitapta şunlar yazıyormuş örneğin. Küresel ısınma artışıyla birlikte İncil'de bahsi geçen kasırgalar, kuraklıklar, hastalık taşıyan böcek istilaları, ekosistemde genel bir bozulma, kaos ve en nihayetinde totaliterizm gibi felaketler peşi sıra birbirini kovalayabilir.
Son gazete küpürümüz 28 Mayıs 2004 tarihli Vatan Gazetesi'nden ve yeni bir buzul çağının başlama olasılığını dillendiriyor. Haberde son 2 milyon yılda 20 kez buzul çağı yaşandığı belirtilmiş. Bunların her biri 90 bin yıl sürüyor, ardından 10 bin yıllık ılıman iklim geliyormuş. Focus dergisine konuşan bilim adamları son buz çağının 13 bin yıl önce bittiğine dikkat çekmişler. Dolayısıyla sıcak dönemin sonuna gelindiğini ve 2030'dan sonra buz çağına girme ihtimalinin yüksek olduğu ifade ediliyor. Bu kapsamda küresel ısınma senaryolarının zıddına olacak şekilde kutupların genişleyeceği ve buzulların dünyanın kuzey bölgelerini kaplayacağı söyleniyor. Bu teorinin temeli dünyanın elips şeklindeki yörüngesinde 100 bin yılda bir yaşanan açısal değişikliğin kuzey yarımkürenin daha az güneş ışığı almasıyla sonuçlanacağı varsayımına dayanıyor. Ayrıca nedenlerden bir diğeri uzaydaki kozmik tozların belirli dönemlerde dünya ile güneş arasına girerek güneş ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını engellemesi şeklinde açıklanıyor. 2030'a fazla bir şey kalmadı. Ancak iklim değişikliği bugünden yarına hemen gerçekleşen bir olay değil. İnsan ömrüyle kıyaslandığında uzun süren bir dönem gerektiriyor. Zaten bu nedenle pek çok insan olayın ciddiyetine vakıf olamıyor. Artık çocuklarımız ve hatta torunlarımız bu iki olasılıktan, yani dünyanın ısınmaya devam mı edeceği yoksa yeni bir buz çağına mı girileceğine dönük net tabloyu belki yaşayarak, belki bilimsel öngörüler yoluyla daha kesin bir şekilde belirleyebilecekler. Eğer yeni bir buz çağına girilirse Anadolu Yarımadası'nın bu gelişmeden nasıl etkileneceğini açıklaması ise şu şekilde. Kuzey Kutbu'ndaki buzul kütleleri yayılacak, Kuzey Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük bir bölümü donacak, Türkiye ve güneydeki diğer ülkeler ise buzullardan uzak kalacaklar. Ancak sıcaklıklar 7 ila 10 derece arasında azalacak. Görüşmek üzere.